Özgür Özel'in Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanlığı'na seçilmesinin ardından parti içerisinde başlayan gruplaşmalar il seçimlerinde etkili mi oluyor?
Eğer Dinçer Bey sen burada il başkanlığına tek adaysan ilçelerin sayesinde, kararlı tutumları sayesinde böyle oldu.
Kemal Kılıçdaroğlu taraftarları ile Özgür Özel'i izleyenler arasında yaşanan gizli zıtlaşma, yapılan kongrelerde yaşananlar ve seçimlerde alınan düşük oy sayısının göstergesi mi?
Gerçek görevimiz bu güveni büyüterek partimizi.
Çorum'da Cumhuriyet Halk Partisi ilçe kongreleri ile başlayan parti içi hesaplaşma hareketi önce merkez ilçeye ardından da il yönetimine kadar devam etti.
Bunlar çok ayıp şeyler. Hadi. Sana hayırlı olsun, partimize değil.
Bilindiği üzere parti içerisindeki ilk karışıklık Kargı İlçe Teşkilatı'nda yaşandı. Önceki dönem C H P Kargı İlçe Başkanı Kemal Dümenci iddiaya göre yönetimi alabilmek için kendi akraba ve çevresinden oluşan elli beş kişiyi delege olarak yazdı. Kendisi dahil on bir kişilik doğal delegenin de eklenmesiyle toplamda altmış altı oy alma beklentisiyle girilen seçimde toplamda elli sekiz oy kullanıldı. Rakibi Hakan Çelik ile yirmi dokuz yirmi dokuz oy alarak berabere kalan Dümenci, kendi yazdığı üyelerden hatta belki de yönetiminden bile beklediği oyun yarısını bile alamazken başkanlık için çekilen kurada Hakan Çelik C H P Kargı İlçe Başkanı olarak seçildi. Parti içerisinde ilk olarak Kargı İlçe Teşkilatı ile ortaya çıkan çekişme kendini merkez ilçe seçimlerinde gösterdi. Sarı ve mavi liste olarak ayrılan iki grup C H P'de merkez ilçe yönetimini elde edebilmek için çabalarken kürsüye gelenlerin yaptığı açıklamalar parti içerisindeki çekişmenin de ne durumda olduğunu gözler önüne serdi. Kargı ve merkez ilçede yaşanan skandal boyutundaki gelişmelerin ardından il kongresi öncesi partiyi birleştirici gibi görülen Dinçer Solmaz'ın neler planladığı ise ancak seçim günü ortaya çıktı.
Yazarken bu tür sıkıntılardan dolayı birini tercih edip diğerlerini kenarda bırakmakta biraz bizleri ve örgütün diğer kalan e, ekibini üzeceğini düşünüyoruz.
Kargı'da yönetimi dahil kendi yazdığı delegelerin yarısını bile oyunu alamayan ve rakibine karşı yenilen Kemal Dümenci'yi ahbap çavuş ilişkisi kapsamında yönetimine yazan Dinçer Solmaz, kendisi de Dümenci ile hemen hemen aynı akıbeti yaşasa da seçime tek listeyle girmesi nedeniyle yeniden başkan olarak seçilebildi.
İnşallah daha güzel günlerde daha büyük coşkularla beraber olalım diyorum.
Dost gönülleme mantığı ile yönetim sayısı genel merkeze verilen dilekçe ile yirmiden otuza çıkarılırken asıl yapılmak istenen yönetim listesinin okunmasıyla ortaya çıktı.
Arzum Meryem Akdoğan, iki Güngör Atak, üç Kamil Çil, dört Cemal Demir, beş Hande Duran, altı Kemal Dümenci, yedi Uğur Eke, sekiz Umut Eke, dokuz Önder Göcen, on Şemsi Gökay.
Kendi yazdığı delegeler tarafından bile istenmeyen Kemal Dümenci'nin parti il yönetiminde yer alması hem kendi ilçesi olan Kargı'da hem de Sungurlu delegeler arasında tepkiye neden oldu.
Eğer Dinçer Bey sen burada il başkanlığına tek adaysan ilçelerin sayesinde kararlı tutumları da sayesinde böyle oldu.
Kongrede seslerini yönetime duyuramayan ya da yönetimin duymak istemediği Kargı ve Sungurlu delegeleri duruma tepki göstererek seçim salonunu terk etti.
Bunlar çok ayıp şeyler. Hadi. Sana hayırlı olsun, partimize değil.
Yönetimine ilçesi ve kendi akraba ve dostları tarafından istenmeyen Dümenci'yi ekleyen avukat Dinçer Solmaz, seçim sonunda Dümenci ile aynı akıbeti yaşadı. iki yüz doksan delegeyi kendisi belirleyen otuz doğal delege, yüz elli iki de ilçelerden gelenlerle birlikte oy kullanabileceklerin sayısı dört yüz yetmiş ikiye ulaşırken seçimde Solmaz'a oy verenlerin sayısı sadece iki yüz kırk dört oldu. Kendi yazdığı iki yüz doksan delege sayısına bile ulaşamayan oy sayısı ile tek aday olması nedeniyle tekrar il başkanı seçilen Dinçer Solmaz şimdi mazbatasını almaya hazırlanıyor.
Bir bu şekilde birini öbüründen, bir evladını öbüründen, ötekinden ayrıştırmak bize daha ters geliyor.
Parti içerisinde istenmeyenlerden oluşan ve adeta tesadüfen il başkanlığına seçilen Dinçer Solmaz'ın amacı nedir? Yönetime kaybedenleri doldurarak partiyi Çorum'da başarısız hale getirip Özgür Özel'e bir mesaj vermek mi? Kendi ilçesinde bile seçimi kaybeden bir insanın yönetime alınmasındaki amaç nedir? Yazdığı kendi delegelerinden bile fayda bulamayan şahıslar partiye katkısı ne olacak ve partinin oy potansiyelinin yükselmesi için ne gibi çalışma yapabilecek? Partililerinin bile oyunu alamayan yönetim, olası bir seçimde diğer partilerin mensuplarından nasıl oy isteyecek?
üç Kamil Çil, dört Cemal Demir, beş Hande Duran, altı Kemal Dümenci, yedi Uğur Eke, sekiz Umut Eke, dokuz Önder Göcen, on Şemsi Gökay.